Hayvan Çiftliği, George Orwell, Bölüm altı. Koca bir yıl köle gibi çalıştılar. Ama böyle çalışmaktan mutluydular. Ne yapıyorlarsa bir avuç aylak ve soyguncu insanın çıkarı için değil, kendi çıkarları uğruna ve gelecek kuşaklar için yaptıklarının bilincinde olduklarından var güçleriyle çabalıyorlar, her türlü özveriye sessizce katlanıyorlardı. İlkbahar ve yaz boyunca haftada altmış saat çalışmışlardı. Ağustos geldiğinde Napolyon, pazarları öğleden sonra çalışılacağını açıkladı. Bu kesinlikle gönüllü bir çalışma olacak ama işe gelmeyen her hayvanın tayını yarıya indirilecekti. Böyle olmasına karşın bazı işlerin yapılmasından vazgeçmek zorunda kalındı. Hasat önceki yıl kadar bereketli değildi. İki tarla vaktinde sürülemediği için ekilememişti. Yaklaşmakta olan kışın zorlu geçeceğini kestirmek için de kahin olmak gerekmiyordu. Yel değirmeni beklenmedik güçlükler çıkarıyordu. Çiftlikte büyük bir kireç taşı ocağı vardı. Küçük binalardan birinde kum ve çimento bulunmuştu. Dolayısıyla her türlü inşaat malzemesi ellerinin altındaydı. Ama hayvanların ilk başta çözemedikleri sorun taşların uygun boyutta parçalara nasıl ayrılacağıydı. Keski ve balyoz gerekiyordu. Oysa hayvanlar arka ayaklarının üzerinde duramadıkları için bu aletleri kullanamıyorlardı. Haftalar boyu düşünüp taşındılar. Tam umutlarını yitirmek üzereydiler ki biri bir çözüm buldu. Yer çekiminden yararlanacaklardı. Taş ocağı kırılmadan kullanılmayacak kadar büyük kaya parçalarıyla doluydu. Bu kaya parçalarını iple bağladılar. Sonra inekler, atlar, koyunlar, ipi tutabilen bütün hayvanlar, zor durumlarda domuzlar bile kayaları ağır ağır yokuş yukarı taş ocağının tepesine kadar çektiler. Oradan salıverdikleri kayalar aşağıda paramparça oluyordu. Taşları taşımak daha kolaydı. Atların çektiği yük arabaları çok işe yaradı. Koyunlar taşları teker teker sürüklediler. Muriel ile Benjamin bile kendilerini eski bir arabaya koşarak katkıda bulundular. Yaz sonuna kadar yeterince taş yığılınca domuzların gözetimi altında inşaat başladı. Ne var ki çok vakit alan zorlu bir uğraş vermişlerdi. Tek bir kaya parçasının taş ocağının tepesine çıkartılması çoğu zaman bütün bir günlerini alıyor ve olağanüstü bir çaba gerektiriyordu. Bazen de aşağı yuvarlanan kaya parçalanmıyordu. Gücü neredeyse geri kalan hayvanların tümünün gücüne eşit olan Boxer olmasaydı belki de bu işin üstesinden gelemeyeceklerdi. Tepeden aşağıya kayan kaya parçasıyla birlikte sürüklendiklerini gören hayvanlar umarsızca bağırmaya başlayınca Boxer hemen imdada yetişiyor, ipe olanca gücüyle asılarak kayayı durduruyordu. Hayvanlar onun kayanın kaymasını önlemek için soluk soluğa didinişini, ayaklarının ucuyla toprağa tutunuşunu, geniş sağrılarının kanter içinde kalışını hayranlıkla izliyorlardı. Bazen Clover onu kendisini fazla zorlamaması için uyarıyor ama Boxer ona asla kulak asmıyordu. Daha çok çalışacağım ve Napolyon her zaman haklıdır sloganları onun gözünde bütün sorunların ilacıydı. Kendisini yarım saat değil de kırk beş dakika erken uyandırması için küçük bir horozla anlaşmıştı. Bütün bunlar yetmiyormuş gibi artık iyice azalmış olan boş vakitlerinde tek başına taş ocağına gidiyor, kırılmış taşları topluyor, kimseden yardım görmeksizin sürükleyerek yel değirmeninin yapılacağı yere getiriyordu.
İşlerin ağırlığına karşın hayvanlar o yazı çok da kötü geçirmediler. Tayinleri Jones'un zamanındakinden daha çok değildi ama para kullanılmayacak. Jones'un çiftlikten kovulmasından sonra düzenlenen zafer toplantısında alınmış olan ilk karar değil miydi bunlar? Bu kararların onaylandığını bütün hayvanlar anımsıyorlardı ya da en azından anımsadıklarını sanıyorlardı. Napolyon'un toplantıları kaldırmasını protesto etmiş olan dört küçük domuz seslerini ürkekçe yükseltecek oldularsa da ansızın köpeklerin ürkünç hırlamaları karşısında susmak zorunda kaldılar. Hemen ardından koyunlar her zamanki gibi dört ayak iyi, iki ayak kötü diye meylemeye başladılar ve gergin hava geçiştirilmiş oldu. Az sonra Napolyon ön ayağını kaldırarak herkesi susturdu ve her şeyi çoktan ayarladığını açıkladı. Çiftlikteki hayvanların insanlarla ilişkiye girmesinin son derece sakıncalı olacağını bildiği için buna gerek kalmayacak koşulları oluşturmaya karar vermişti. Tüm sorumluluğu kendisi üstlenecekti. Willingdon'da oturan Bay Whymper adlı bir avukat, hayvan çiftliği ile dış dünya arasındaki işlerde aracılık etmeye razı olmuştu. Her pazartesi sabahı çiftliğe gelip Napolyon'dan talimat alacaktı. Napolyon, konuşmasını her zaman olduğu gibi yaşasın hayvan çiftliği çığlığıyla tamamladıktan sonra hayvanlar İngiltere'nin hayvanları şarkısını söyleyip dağıldılar. Çok geçmeden Squealer çiftliği dolaşıp hayvanların kafalarında beliren kuşkuları gidermeye koyuldu. İnandırıcı bir dille aslında ticaret yapılmaması ve para kullanılmamasına ilişkin hiçbir kararın alınmadığını, dahası böyle bir kararın önerilmesinin bile söz konusu olmadığını anlattı. Bütün bunlar büyük bir olasılıkla Snowball'un ilk başlarda yaydığı yalanlardan kaynaklanan bir hayal ürünüydü. Squealer bazılarının kafalarındaki kuşkuların gene de dağılmadığını fark ederek kurnazca sordu. Bu sakın düşünüzde gördüğünüz bir şey olmasın yoldaşlar. Böyle bir kararın belgesi var mı? Bir yerde yazılı mı? Gerçekten de ortalıkta böyle bir yazılı belge bulunmadığından hayvanlar yanıldıklarını kabul etmek zorunda kaldılar. Bay Whymper önceden kararlaştırıldığı gibi her pazartesi çiftliğe uğruyordu. Ivır zıvır işlerle uğraşan bir avukat olan Bay Whymper, favorili, ufak tefek, bakışları yaramaz bir adamdı. Ama hayvan çiftliğinin eninde sonunda bir komisyoncuya gereksinim duyacağını ve bu komisyoncunun payının hiç de az olmayacağını çok önceden fark edecek kadar açık gözlü. Hayvanlar onun gelip gidişlerini ürkerek izliyorlar, onunla karşılaşmaktan elden geldiğince kaçınıyorlardı. Ama gene de dört ayaklı Napolyon'un iki ayaklı Whymper'a buyruklar verdiğini görmek gururlarını okşuyor, bu yeni durumu bir ölçüde de olsa benimsemelerini sağlıyordu. İnsan soyuyla ilişkileri pek eskisi gibi değildi artık. İnsanların hayvan çiftliğine duydukları nefret azalmış değildi. Tam tersine, çiftliğin geliştiğini gördükçe her zamankinden daha çok nefret eder olmuşlardı. Hepsi de çiftliğin eninde sonunda sıfırı tüketeceğine, daha da önemlisi yel değirmeni tasarısının tam bir fiyasko ile sonuçlanacağına yürekten inanıyordu. Meyhanelerde bir araya geliyorlar, yel değirmeninin asla yapılamayacağını, yapılsa bile hiçbir zaman işlemeyeceğini birbirlerine çizimlerle anlatıp kanıtlamaya çabalıyorlardı.
Öte yandan hayvanların kendi işlerinin üstesinden beceriyle gelmelerine istemeye istemeye de olsa hayranlık duyuyorlardı. Çiftliğin adının aslında beylik çiftlik olduğunu ileri sürüp durmaktan caymış olmaları ve artık hayvan çiftliği adını kullanmaları bunun bir göstergesiydi. Çiftliğini geri alma umudunu yitirip ülkenin başka bir yöresine gitmiş olan Jones'u savunmaktan da vazgeçmişlerdi. Hayvan çiftliği ile dış dünya arasında Whymper dışında hiçbir bağ yoktu. Ama Napolyon'un ya Foxwood çiftliğinden Bay Pilkington ya da Pinchfield çiftliğinden Bay Frederick'le somut bir iş anlaşması yapmak üzere olduğu yolunda sürekli söylentiler dolaşıyor, ancak hiçbir zaman ikisiyle birden aynı anda anlaşamayacağı konuşuluyordu. İşte tam o sıralar domuzlar çiftlik evine taşındılar, orayı kendilerine mesken edindiler. Hayvanlar bir kez daha böyle bir davranışı yasaklayan bir karar alınmış olduğunu anımsar gibi oldularsa da Squealer onları bir kere daha durumun hiç de böyle olmadığına inandırmayı başardı. Çiftliğin beyinleri olan domuzların sessiz ve sakin bir yerde çalışmalarının kesinlikle gerekli olduğunu söyledi. Kaldı ki önderin saygınlığı açısından basit bir ağıl yerine bir evde yaşaması daha uygundu. Gene de bazı hayvanlar domuzların yemeklerini mutfakta yemekle ve oturma odasını eğlence salonu olarak kullanmakla kalmadıklarını, aynı zamanda yataklarda yattıklarını işittiklerinde epeyce rahatsız oldular. Boxer bu durumu her zamanki gibi Napolyon her zaman haklıdır diyerek geçiştirdi. Ama yatakta yatmayı yasaklayan kesin bir yasa olduğunu anımsar gibi olan Clover büyük samanlığın duvarının önüne gitti ve orada yazılı olan yedi emiri okumaya çalıştı. Baktı ki tek tek harflerden başka bir şey sökemiyor, Muriel'ı çağırdı. "Muriel," dedi. "Dördüncü emiri oku bakayım bana. Yatakta asla yatılmaması konusunda bir şey diyor mu?" Yazıyı güç bela okuyabilen Muriel, "Hiçbir hayvan çarşaf serili yatakta yatmayacak yazıyor," dedi. Biraz tuhaftı. Clover dördüncü emirde çarşaftan söz edildiğini hiç anımsamıyordu. Ama madem ki duvarda yazıyordu, o zaman elden bir şey gelmezdi. O zaman yanında iki üç köpekle oradan geçmekte olan Squealer konuyu yerli yerine oturtmakta gecikmedi. "Yoldaşlar," dedi. "Anlaşılan biz domuzların çiftlik evindeki yataklarda yattığımızı duymuşsunuz. Neden yatmayalım ki? Umarım yatağı yasaklayan bir buyruk olduğunu sanmıyorsunuzdur. Yatak, yatıp uyunan yerdir. Böyle bakıldığında ağıldaki saman yığını da yatak sayılır. Buyrukta bir insan buluşu olan çarşaf yasaklanıyordu. Biz de çiftlik evinin yataklarındaki çarşafları kaldırdık, battaniyelerle yatıyoruz. Üstelik yataklar çok rahat. Ama inanın bana, bugünlerde bir sürü konuda kafa patlatmak zorunda kalan bizler için bir yatak çok görülmemeli. Bu rahatlığı bize çok görmezsiniz değil mi yoldaşlar? Görevlerimizi yerine getirmeyecek kadar yorgun düşmemizi istemezsiniz herhalde. Hiç sanmıyorum ki içinizde Jones'un geri dönmesini isteyen olsun." Hayvanlar bu konuda Squealer'a hemen güvence verdiler ve bir daha domuzların çiftlik evindeki yataklarda yatmaları konusunu açmadılar. Birkaç gün sonra domuzların artık sabahları öteki hayvanlardan birkaç saat geç kalkacakları açıklandığında kimsenin sesi çıkmadı. Güz geldiğinde hayvanlar yorgun ama mutluydular. Zorlu bir yılı geride bırakmışlardı. Gerçi saman ve ekinlerin bir bölümü satıldıktan sonra kışlık yiyecek stoğunun pek bol olduğu söylenemezdi. Ama yel değirmeni bu açığı kapatacaktı.
İnşaatın yarısına yakını tamamlanmıştı. Hasattan sonra havalar açmıştı. Hayvanlar her zamankinden daha sıkı çalışıyorlar, sabahtan akşama kadar taş taşımaya değer diye düşünüyorlardı. Yeter ki yel değirmeninin duvarları bir karış daha yükselsin. Boxer geceleri bile boş geçirmiyor, dolunayın ışığında tek başına bir iki saat çalışıyordu. Hayvanlar boş vakitlerinde yarıya kadar yükselmiş yel değirmeninin çevresinde dolanıp duruyor, dimdik yükselen sağlam duvarları hayran hayran seyrediyor, böylesine görkemli bir yapıyı nasıl ortaya çıkarabildiklerine kendileri de şaşıyorlardı. Yel değirmeni konusunda coşkuya kapılmaktan kaçınan tek hayvan ihtiyar Benjamin'di. Her zaman yaptığı gibi eşekler uzun yaşar gibisinden anlaşılmaz sözler söylemekle yetiniyordu. Kasım ayı Lodos'tan esen sert rüzgarlarla geldi. İnşaatı durdurmak zorunda kalmışlardı. Havalar çok yağışlı geçtiğinden çimento karmak mümkün olmuyordu. En sonunda bir gece öyle şiddetli bir fırtına koptu ki çiftlik binaları temelinden sarsıldı. Samanlığın damından kiremitler uçtu. Tavuklar korkuyla gıdaklayarak uyandılar. Hepsi birden aynı anda gördükleri düşte uzaklarda bir yerde silah atıldığını duymuşlardı. Sabahleyin bir de baktılar, bayrak direği yıkılmış, meyve bahçesindeki kara ağaçlardan biri turp gibi kökünden sökülmüş. Daha ne olduğunu anlayamadan bütün hayvanlar dehşete kapılarak çığlıklar atmaya başladılar. Yel değirmeni yıkılmıştı. Hep birlikte yel değirmeninin oraya koştular. Koşar adım yürüdüğü bile görülmemiş olan Napolyon en önde tozu dumana katmıştı. Nice uğraş verip onca emek harcadıkları yel değirmeni yerle bir olmuş, binbir güçlükle kırıp taşıdıkları taşlar dört bir yana dağılmıştı. Dilleri tutulmuşçasına orada öyle durmuş, çevreye saçılmış taşlara baka kalmışlardı. Napolyon ikide bir toprağı koklayarak sessizce volta atıyor, dimdik olmuş kuyruğunu hızlı hızlı iki yana sallamasına bakılırsa beyninde şimşekler çakıyordu. Birden kararını vermişçesine durdu. Sesini yükseltmeden "Yoldaşlar," dedi. "Bu işi kim yaptı biliyor musunuz? Geceleyin buraya gelip yel değirmenimizi yıkan düşmanın kim olduğunu biliyor musunuz?" Sonra birden gürledi. "Snowball, Snowball'un işi bu. Bu hain sırf kötülük etmek için, planlarımızı bozmak ve aşağılanarak kovuluşunun intikamını almak için gecenin karanlığına sığınarak buraya kadar geldi ve bir yıllık emeğimizi yok etti. Yoldaşlar, Snowball'u şu anda idam cezasına çarptırmış bulunuyorum. Ona hak ettiği cezayı veren hayvana ikinci dereceden kahraman hayvan nişanı ve yarım kova elma. Onu sağ getirene bir kova elma." Snowball'un böyle bir suç işleyebileceğini o güne kadar akıllarının ucundan bile geçirmemiş olan hayvanlar dona kalmışlardı. Öfkeyle homurdanıyorlar, bir daha gelecek olursa Snowball'u nasıl yakalayacaklarını hesaplıyorlardı. Az sonra küçük tepenin biraz ilerisinde otlar arasında bir domuzun ayak izlerine rastlandı. İzler birkaç metre sürüyor, anlaşıldığı kadarıyla çitteki bir deliğe kadar geliyordu. Napolyon uzun uzun kokladıktan sonra izlerin Snowball'a ait olduğunu açıkladı. Snowball'un Foxwood çiftliğinin bulunduğu yönden geldiğini tahmin ediyordu. Napolyon ayak izlerini inceledikten sonra vakit kaybetmeyelim yoldaşlar diye bağırdı.
Yapılacak çok işimiz var. Bu sabahtan başlayarak yel değirmenini yeniden inşa edeceğiz. Kış boyunca kar çamur demeden çalışacağız. Bu alçak haine bizi o kadar kolay kolay alt edemeyeceğini göstereceğiz. Aklınızdan çıkarmayın yoldaşlar. Planlarımızda en küçük bir aksama olmamalı. Günü gününe uygulanmalı bütün planlar. Haydi yoldaşlar, yaşasın yel değirmeni, yaşasın hayvan çiftliği.